Şimdi sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz biz bugün oynanabilecek en kötü oyunları deneyimlemeye çalışıyoruz. En kötü demeyeyim de benim kütüphanemde yer alan ve yorumları ilginç olan. Bundan önceki oyun biliyorsunuz adam dedi ki bu oyunu oynayacağım yerde 3 kilo meyve yer, soğuk su içerim. Gider kıçımı taşlara sürterim. İshal olur, carıl carıl sıçarım, daha iyi. Yani yorum buydu. Onu oynayamadık ama bunu oynayacağım. Bu oyunun da yorumu şu. Adam diyor ki hayatınızda yapacağınız en son şey bu oyunu almak olsun. Kendi kendimi dürtükleyebilsem daha çok zevk alırdım, daha çok keyif alırdım diye. Oyun taktiksel bir aksiyon oyunu. Taktiksel aksiyon baba. Gireceksin içeri mekana, adamları vuracaksın, pıtır pıtır çıkacaksın. Olayı bu, mevzusu bu.
Test your weapons here. Remember, movement and stance affects your accuracy.
Ha, tamam olur yani, silah test edelim babo. Shift'e basınca böyle bir elle koşmasını bekledim, anladın mı? Öyle dümdüz koşuyor.
Take out the tangos. Don't shoot any civilians.
Tamam anam, sivilleri vurmam ayıpsın. Ama silahın böyle vuruşu muruşu falan bir garip ya.
Most weapons have rate of fire selection. Burst or single shot is more controllable than full auto.
Kanka Red Dot burada gösteriyor. Target eliminated. Ne sandın? Ne sandın hırreme? Çok garip bir oyun bizi bekliyor. Ah! CTRL'ye basınca koşuyor. O kadar iyiyim ki var ya, beni çıkarken öldürecekler bak. Bu oyunda bir de şikayet edilen en büyük sıkıntı ne biliyor musunuz sevgili arkadaşlar? Oyuncular diyor ki abi çıkmadan tek yiyorsun diyor. Yapay zeka öyle bir vuruyor ki diyor. Burası eğitim kısmı bu arada. Aslında bilmiyorum niye emin konuştum ki kendimden. Belki bütün oyun bundan ibaret. Düşünsene bütün oyunun bundan ibaret olduğunu. <laughs> Hiç çatışma yok, bir şey yok böyle. Evet, CTRL tuşu koşuyor. Don't shot civil. Lan ne yapayım, omzuna bir tane sekti, bir şey olmaz ya.
Depending on the round, most bullets can penetrate surfaces. Know your target and what's beyond it.
Oyun beni niye böyle alıştırmaya çalışıyorsun? Bak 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 bak. Çat. Gördün mü? UMP'mi de iyi kullanırım yani. De CTRL ile koşmasına nasıl alışacağız acaba? Onu çok merak ediyorum. Open the door ulan. Çökme var mı? Aa vallahi çökme var ha. Şşş. Ortalık temiz. Ortalık sakin. Aç kapıyı. İyi ki geldin. Hoş geldin. Tamam, çıkış kapısını...
Suppressed weapons make less noise, but Low velocity rounds are less powerful than unsuppressed.
Ha, çıkış kapısına ulaş ki antrenmandan çık diyor. Oğlum beni antrenmandan çıkar ya. Ne antrenmanı ya? O sadece oyun bundan ibaret olamaz değil mi? Kanka? Yok canım artık. Ha, mission. Görev ver ya. Aa, bir dakika, görev olarak training map'ini veriyor. Ha, bir biyo laboratuvarı. Tamam, biyo laboratuvarını ver. Şaka yapıyordum ben oyun bundan ibaret derken. Vallahi şaka yapıyordum. 3 tane bomba var. Bütün bombaları disarmlayacağız.
Gear up, folks. We're coming in hot on this one. Neogen's bioweapons lab has been compromised. Exposure of the company's research into bioweapons would negatively affect Neogen's image, and that is why.
Server'ı lockdownlayıp defolup gideceğiz herhalde. Sok beni oyuna, sok sok. Bitti oyun bu kadar, evet. Şu S6 sınıfıyla gireyim. Daha iyi olur.
Remember, fast is slow, and slow is fast.
Rüstem, oyun oynarken oyun sorarsan ban yiyeceksin, haberin olsun kanka. Aa! Benim ekibim mi var lan? Ama ekip böyle biraz sakat gibi duruyor yani, bir sıkıntısı var gibi yani, herif böyle bir boyundan falan böyle bir sıkıntı yaşamış gibi, anladın mı? İşin bittikten sonra çatıya çıkıp gideceksin. Aynen. Arkadaşlar bu arada bunun olayı yeni oyun denemek. Yani bunu oynayacağına Call of Duty oyna falan sevgili X-Rollup'cım. Yani lütfen mantık dahilinde yorumlar yapınız efendim.
Help me!
Dayı çok işe yaradınız ha maşallah. Bu arada ben bu silahı beğenmedim hacım. Ben bu silahı beğenmedim. Onun ne oldu bana? Menda, aa, diğerleriyle devam ediyorum. 4 kişi iniyoruz. Arkadaşlar herif ağzıma sıçtı burada. Teşekkür ederim bana yardımcı olmadığınız için. Dur dur. Dayı sen bir bana kafanı göster. Vay ağzına sıçtın, beni vurup gitti mi lan oradan? Aa. Dayı. Aha. Şş, kapıyı açtılar. Kapıyı açtılar. Ben şarjör değiştiriyorum. Koruyun beni. Beyler. Tiplere bak oğlum. Hiç umut vaat etmiyorlar. Vallahi tiplere bak, hiç umut vaat etmiyorlar. Tuşları değiştirebiliyor muyuz? Abi options yok menüde, farkında mısınız bilmiyorum ama. Tövbe estağfurullah. Dur oğlum, kendiliğinden açılma lan. Dayı biz çökek çökek çöke çöke gidek. Önce bir arkamızı araştıralım da.
Tamam, indirdim onu. Abi şimdi bir operasyondayız. Bu operasyonda da çeşitli görevlerimiz var. Öncelikle bu mekana yerleştirilmiş 3 tane bomba var abi. O bombaları bizim disarm etmemiz gerekiyor. Kullanılmaz hale getirmemiz gerekiyor. Ama mekan adam dolu ve gördüğünüz gibi oyun oynaması bir parça güç. Buraya girilmiyor. Neden oyun oynaması güç? Çünkü herifler... Anam! Yakaladıkları gibi tek atıyorlar diyecektim. Aslan parçası sen mi korudun beni? Daha oyunun başında girişte bir adam kaybettik zaten. Bir cengaver kaybettik girişte. Daha bizimkilerin de bizi koruması lazım. Selim'cim sağ olasın keyifli seyirler dileğin için. Eyvallah. Lan. Eyvah. Bunun can kırmızı oldu. Oy. Ya bu operasyon nasıl yapılacak babu? Hele babo dur dur. Onun yattığı yeri ben biliyorum da. Lan kaldık 2 kişi. Arkadaş modül modül eksiliyoruz ya. Dikkatim dağıldı. Biri dikkatimi dağıttı. Kim dikkatimi? Ozan dikkatimi dağıttı. Ulan Ozan. Kara mermer olan Ozan. Tabi. Birine bok atmak lazım. Kara mermer olan Ozan dikkatimi dağıttı. Sniper koşmuyor bu arada herhangi bir şekilde. Anladığım kadarıyla silah değiştirme ya da rakibin mermisini alma gibi bir opsiyon da yok. Zira öyle bir şey görmedim. Serverlar buralarda galiba. Buraları bir lockdown edeceğiz sanırım. Ozan burada bile değil değil mi? Herifi bokladım ama. Ozan burada bile değil abi. Dur lan. Şimdi o zaman buranın kapısı da açık dursun. Biz buraları hallettik. Kapılar kendi... O! Amanın ulan dedim var ya. Aha bitti kocam. Herif orada oturmuş beklemiş usta. Her katta bir tane bomba varsa ben buradaki bombayı göremedim. Öyle bir sıkıntımız var. Serverları indirmek için ne yapmam gerekiyor? İnanın onu da pek bilemedim. Bu arada operasyonu başarıyla yürütebilmek için yaklaşık olarak 55 dakikamız var. 55 dakikamız kaldı. Yani ben buradan nereye gidileceğini tam olarak bilemiyorum. Tabii üst katlara falan da çıkacağım. Bak buralara girilmiyor, bu kapılara. Oğlum adamlar var ya bizi delik deşik ettiler ya. Evet evet, demir kapılar açılmıyor. Ve <laughs> ekipten sadece 2 kişi kaldık. Huy.
Şimdi usta. Bak bu arada normalde bu oyun co-op'muş, tamam mı? Yani arkadaşlarınla beraber girip oynayabiliyormuşsun. Şu an sadece single sürüm mevcut. Yani dilesen de arkadaşlarınla oynayamıyorsun. İyi, çocuğun amel defterini kapamışız. Ama çok dikkatli olmak lazım abi. Şöyle bak. Şöyle kafayı eğsem. Dayı bir yerden var ya. Heti koyacaklar kafama. Bir de eğile eğile gidiyorum ki. Şu yanımdaki reise de hiç güvenmiyorum. Belli ki adamda kas ağrısı var yani. Boynu tutulmuş. Fıtık var zar yani, herif böyle beni koruyamaz diye düşünüyorum. Aa, laptopun tasarımı ne güzelmiş ya, fark ettiniz mi? Ozan bana suç attığını söylüyor. Ne oluyor, ben yemek yemeye gittiydim. Dikkatim dağıldı. Oyunda vuruldum. Seni suçladım Ozancım. Ananın! Evet beyler, yatalak herif. Niye izliyorum ben orada ölürken? Bu nasıl oyun arkadaşım ya? Abi ekip operasyonu yapamadan elendi. Böyle operasyon mu olur? Kurban olayım. Paldır küldür giriyoruz mekana. Adamlar bizi haşlayıp gidiyor, haşlayıp gidiyor. Dayı bu neymiş böyle ya? Aa, tek kaldık gene. Bak bu da Ozan'ın suçuydu, evet. Doğru. Ozan yemek yediğini söylediği için dikkatim dağıldı. Ya dayı biz nereden gideceğiz? Başını yesin kardeşla. Aynı yerde dönüp dolaşıp duruyoruz la. La buranın bir merdivenleri yok muydu ya yukarı bir yere çıkaracak? Buraya daha önce gelmedik. Şşş. Babayın ağzına tükürürüm ha. Şans eseri herifi ben daha önce gördüm. Aa bak. Disarm edeceğimiz ilk bomba. Gerizekalı. Ne yapıyorsun orada? Nereye bakıyorsun? Bombayı böyle defuse'larken beynime bir tane sıkmaları yok mu abi? Aa, bomba defuse'landı. Ayna mıymış la o? Hele diyorum ya, bu adam vurulmak için fazla yakışıklı. Niye böyle? Ama bak bak bak. Yansımadan gördüm lavuğu. Bekle. Kardeşim sen beni görmüyor musun lan yansımadan? Tam olarak nerede ya? Lokasyon bilgisi alalım. Aa şurada.
Ağzına tükürdüm. Yaşasın aynalar. Bu sniper karakter mi bu arada? Aynen öyle, bu sniper karakter abi. Ne yapalım? Bunda pistolle ilerleyeceğiz. Dayı bak şimdi defuse etmemiz gereken 3 2 bomba daha var. Ve ekip arkadaşlarım ölmüş durumda. Yani şu an tek başımayım sevgili arkadaşlar. Ekip arkadaşlarım ne yazık ki nalları dikti. Erken elendiler. Tabii ki bunun temel sorumlusu Ozan. Suçlu o. Ve bizimkiler gitmeden keşke bir kahve dilenseydim. Şimdi kıçımı kaldırıp oyun arasında kahveyi kendim yapmam gerekecek. Oh, karlı bir gün değil. Anan avradını lan oğlum, korku oyunu gibi ya. Evet arkadaşlar, operasyon iptal. Başaramadık abi. Kesinlikle daha iyisini yapabileceğimizi düşünüyorum. Bence daha iyisini yapabiliriz. Kendimize inanalım yeter. Tekrar.
Cover your six and make sure you don't get flanked.
Bu görevi başaracağız abi. Peki karakter değiştirmek için kullanabileceğim bir tuş var mı ya da ölümsüzlük komutu falan? Afiyet olsun Rüstem. Bu oyunu yapan arkadaşlar yeni bir SWAT oyunu yapmaya çalışmışlar ama başaramamışlar diyor sevgili Ozan. Efendim bilemiyorum. Babanızın ağzına sıçarım ha. Bekle bekle. Burada keklik gibi avlanacaklar burada. Keklik style'a. Şş, beyler. Önden diyorum biriniz bir yem. Ben mi gideyim oğlum? Abi bizim adamların hepsi niye gariban gariban bakıyor böyle hani? Zorla uyanmışlar gibi. Bak şu an ben sana tam olarak hele hele şu herif bak. Şu an ben sana tam olarak bu adamların duruşu söyleyeyim mi? Sahura kalkan dayı duruşu abi. Var ya hani öyle bir tane görsel adam böyle hani şöyle bakıyor bir hayatı sorgular gibi. Saç baş dağınık falan böyle herif yataktan öyle bir kalkmış ki hadi yiyek de yatak diye. Tam olarak o moddalar şu an. Tam olarak o moddalar abi. Sahura kalkan dayı asabiyeti. Şimdi hoca bak. Kapı açılabilir. Merdivenlerden biri çıkabilir. Hiç susturucu kullanmadık. Her an çarkımıza sıçılabilir. Yani yürüyerek gidiyoruz emekliye emekliye topal topal. Halledeceğim. Bu silah tek tek vurmuyor mu normalde? İlk defa bu kadar sıkan dürbünlü silah gördüm. Bilmiyorum. <laughs> Hiçbir fikrim yok. Lan ne oluyor? Beyler kapıyı tutun. Kapıyı tutun mal herifler.
Bak o kapı açılır, götten yerim. Alayınızın hayatını kaydırırım oğlum bak, haberiniz olsun. Ben ölürsem siz de ölürsünüz aslanlar. Kazanmak da ölmek de ekip işi. Yok muyuz bir ya Mesut komiser kadar ya? Bak oğlum gördüğüme dayadım. Gördüğüme dayadım. Normalde buradan 3 kişi geldiydi bak geçen sefer. Dayı. Aman.
Tango sighted.
Beyler sıkın lan. Öldü mü la o? Nah çekerek mi öldü herif? Ölmeden önce nah çekmesi efsane değil mi? Alp abim hoş geldin. Aleykümselam. On.
Man down.
Man down. Nahla pusu kurulur mu ya? Dayı.
We lost one.
Komando biz miyiz o mu ya? Komando. Onunun. Arkadaşlar. Şimdi dalağını siktim onun. Adam Herkül kiralamış. Yani bırak patlatsınlar bombayı. Bırak patlatsınlar abi bombayı. Biz başka bir göreve girelim yani. Bırak patlatsınlar bombayı dayı. Mission. HQ. Buradaki görevimiz neymiş?
Maven Enterprises has been selling stealth detecting technology.
Önüne çıkanı vur. Sevdim bu görevi, sevdim. Squadlar, Alfa, Bravo, Charlie. Sınıf. Gel gel herkes gelsin gel.
Watch your six out here.
Tam benlik görev. Babalar ne yapıyorsunuz orada? Haydi bre pehlivan. <laughs> Orada kendi aralarında takılıyorlar. Evet Charlie. Bu görev sandığımızdan daha tehlikeli.
Eyes on Tango.
Engaging.
Got a man down.
Beni nereden vurdu o?
Eyes on. Tango eliminated.
La baba o herif beni nereden vurdu la?
Eyes on.
Bu camlar kurşun geçiriyor mu? Lan kime sıkıyorsun?
What was that?
Hayır, başlangıçta elenmek benim kanıma dokundu. Bir saniye.
Going hot.
Bir saniye, bir saniye. Hocam restart yok mu? Başlangıçta adamlarımdan birini kaybettim. Bu bana dokundu.
Grounds downrange.
Ne oluyor?
Tango down.
Oğlum. Bizimkiler birilerini görüp vuruyor ama bak ben de o camdan geçerken birini görür gibi oldum. O cam kırılmıyor, tamam.
Eyes on.
Threat down. Eyes on Tango.
Engage.
Beyler o adamı vurun.
Tango eliminated.
Engage mengage yok. Oğlum biz burayı basmaya mı geldik?
Reloading.
Adam ajan Smith mi ya? Benim vuruşlarım niye işlemiyor? Aslan parçaları, size güveniyorum. Bak başlangıçta birimiz malak gibi ölmüş olabilir ama biz mekanı basmaya mı geldik usta? Bunlar böyle bir bölükse niye orduyu yollamıyoruz? Ne yapacağız 3-4 kişi? Bu arada bir dipnot geçmek istiyorum. Oyunun zorluk ayarı yok abi. Ayaklarına sıktım da. Ana!
Eyes on.
Going hot. Tango down.
Helal lan. Oğlum bak var ya, yanımdaki adamları beğenmem. Yanımdaki adamlar yok etti ha. Bir de laf etsem yanımdaki adamları beğenmem. Aslan parçaları. Stealth tek. Dayı arkamıza da bakın, arkamıza da. Ben her yeri tutamam ki. Ben de bir insanım sonuçta yani. Bu ofislerde kesin adam vardır ha. Dayı biz boku yemeye gidiyoruz gibi.
Going high.
Tango sighted. Reloading.
Adam nerede adam?
Eyes on Tango.
Kanka kime sıkıyorsun?
Reloading. Eyes on. Tango eliminated.
Target eliminated. Ne sandın? Hey yavrum hey. Oo. Abi büyük ihtimalle İsveç'tesin. İsveç ordusu olma ihtimali yüksek. 30 bin kişilik ordu mu olur abi? Aa, kanka yani adamlar demek ki militarize olmaya ihtiyaç duymuyorlar. Herhangi bir savaş durumu söz konusu değil. Huzur var, asayiş var. Yok. Geçenlerde sizin orada bir isyan mı vardı? Bir şey vardı galiba. Sen dediydin hatta abi 24 48 saat mesaiden geliyorum diye. Ay.
Man down.
Beyler kapının önü çok dolu. Kapının önü çok dolu.
Threat down.
Bir ikimiz kaldık Charlie. Charlie! Charlie! Ağzıma sıçtılar Charlie. Charlie salak. Bu Charlie'den daha salak. Ha 56 saat mesai. Evet evet.
İsyan etme sebebiniz neydi kanka? Parmesan peynirinize rendeleyecek yeterince şey bulamadığınızdan mıydı? Evet sevgili arkadaşlar. Bu bina korunaklı. Biz bu binaya giremeyiz. Daha haddimiz olan görevlere gideceğiz abi. Yani bizim ekip belli. Bizim ekip belli. Bizim ekip daha böyle bir Tango Hunt. Evet, adam indirme. Daha bir şeye gitmeli yani, anladın mı? Misal Kill House Break ne ya? Hold. Hold da çok kalabalık gibi duruyor. Facility. Cargo Day. Radar Base. Bak Radar Base abi. Wolf Team haritası gibi yani. Kesin burada güzel bir görev vardır. Eliminate the all enemies. All enemies tabii. Bir saniye lan. Burada herkes tek mi?
Eliminate all tangos.
Aa burada yardakçılarım da yok. Tango hedef hedef ulan. O tango değil be. Dürttüğümün mermeri ya. Beyler. Neredesiniz lan? Ses verin lan. Arkadaşlar bu acaba multide oynanan bir mod mu yani?
I got this.
Ne oluyor? Dayı herkes tek, herkes tek diye biliyordum. Ben tek, herkes bana mı? Biri çok yakından sıktı. Biri çok yakından sıktı. Targetleri elimine edemedik arkadaşlar. Bu da böyle bir oyunmuş ya yani. Tamam, gayet yeterli, gayet kafi. Takedown Red Sabre'da böyle bir yapımda efendim. Yani evet. Yorumlar doğru. Bu oyunu oynayacağıma kendi kendime dürtüklenirim. Daha keyifli. İzleyen herkese teşekkürler.